Can Bozdoğan. Güzel döndü Can. Güven. N'Koudou, Umut Meraş'tan destek var. N'Koudou ceza alanını zorladı. Çevirdi içeri. Ters vuruş kaleci sonrasında top ağlarda. Skor 2-0. Golün adı Alex Teixeira. 17. dakikada fark 2'ye çıkıyor. Bu arada kaleci Naumovski'nin de bir sakatlık geçirdiğini belirtelim. Beşiktaş'ın golü yeniden görüntüde. N'Koudou yerden çevirdi. Ters vuruş sonrasında topu ağlara gönderiyor Alex Teixeira. Ters vuruşu yapan isim yine Batu Biaye.